Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile yirmi ikide yeni bir etkinlik geldi ve etkinliğimizi inceleyeceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sona kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım güzel video olur ve sizler de videomuzu beğenirsiniz. Dün e, videomu izlediyseniz o videoda oyunu detaylı bir şekilde incelediğimiz zaman bizler yıldız biletinden almış olduğumuz, şuradan sol tarafa doğru kaydıralım. İşte altyapı puanlarımızı nerede harcayacağımızı bir türlü bulamadık. Aha da şimdi o sorunun yanıtı işte karşımızda. Etkinlik sonunda geldi ve canlı etkinliklere dokunmak istiyorum. Zaten şurada karşınızda görüyorsunuz yeni başlangıçlar etkinliği. Puanları harcayacak bir yer olmadığı için canlı yayında sizlere etkinlik geleceğini zaten söylemiştim. on altı gün boyunca bizlerle birlikte olacak bir etkinliğimiz var. Yeni başlangıçlar, özel oyuncular kazan. Hemen etkinliğimize dokunmak istiyorum. Çok kısa, çok güzel bir etkinlik var. Ee, karşımızda biz bunları dün FIFA Mobile yirmi ikiyi incelerken pazarda görmüş olduğumuz tüm ödüller şu an karşımızda. Bunlar nasıl olmuş hiçbir fikrim yok. Bence şu etkinlik dün gelmesi gerekiyordu. Yani FIFA Mobile yirmi iki geldiği anda şu etkinliğin oyunda olması gerekiyordu ama olmadı. Ne yapalım, sorun değil. Bu etkinlik saat onda geldi bu arada. Çok karışık şeyler oluyor burada. Mesela atıyorum lig turu etkinliği var ya, hani o etkinlik saat altıda yenileniyor ama bu etkinlikler saat onda geliyor. Ya bu şeyler yüzünden birazcık kafa karışıklığı olabilir ama neyse, sil baştan altyapı puanları ve hedef fişleri kazanmak için oyunları ve maçları kazan, hafif idman puanı kazanmak için bonus maçı kazan. Sil baştan bölümünde karşınızda görmüş olduğunuz üzere tam dört tane beceri oyunu ve dört tane maç bulunuyor. Beceri oyunlarını ve maçları tamamladıktan sonra alacağınız ödüller altyapı puanları ve hedef fişleri olacak. E, tüm beceri oyunlarını tamamladıktan sonra günlük buradan sizler kırk altı altyapı puanları alacaksınız. Sil baştan bölümünde alacağınız hedef fişleri günlük üç olacak ve her gün alacağınız bonus maçı tamamladıktan sonra alacağınız hafif idman puanı bir tane olacak. Birazdan alacağımız bu puanlar ne işe yarayacak hepsini göstereceğim zaten. Sağ tarafa doğru geldiğimiz zaman az önce gösterdim burayı ama tekrardan bakmak istiyorum. Önemli aşama hedef fişlerini al. Burada yani Owen almak için seksen dokuz genlik Santrafor Owen almak için hedef fişine ihtiyacımız olacak. Tam iki yüz hedef fişi aldıktan sonra buradan Owen alabiliriz. Önemli aşama altyapı puanlarını harca. Tam sekiz bin puan harcamamız gerekiyor. Burada e, maçları tamamladıktan sonra alacağımız altyapı puanlarını tam sekiz bin işte o puanlardan harcamamız gerekiyor. Birazcık masraflı bir şey olacağını söyleyeyim şimdiden. Evet, buradan almış olduğunuz şu altyapı puanlarını harcamak için ödüller bölümüne dokunacaksınız ve ödüller bölümünde biriktirmiş olduğunuz o puanları buraya gelerek oyuncular almak için harcayabilirsiniz. Sadece oyuncular yok tabii ki de, burada kaynak ödüller de bulunuyor. Mesela ilk ödülde iki bin jetonumuz var. İkinci ödülde bir boost. Yani şu şekilde devam ediyor. Farklı bir e, ödül var mı diye bir kontrol etmek istiyorum yola hemencecik. E, boost falan aynı şekilde devam ediyor. Jeton boost, jeton boost, anti-mix B C bu arada yok oyunda arkadaşlar. Onu da hemencecik söylemek istiyorum. E, yani alacağınız tüm ödüller sadece jeton ve boost olacak. Kısaca kaynak ödül alacaksınız. Onun dışında farklı mesela arıyorum seksen artı bir oyuncu paketi var mı diye bir Kontrol ediyorum da neredeyse sona geldik ama e, son yirmi yedinci ödülde sadece bir farklı ödül var. Derece öğesi var burada. yirmi sekizinci ödülde bir tane seçim puanı var ve almış olduğunuz seçim puanı sayesinde doksan genlik oyuncudan herhangi birini alabilirsiniz. Ama tabii ki de e, puanları birazdan puan durumunu söyleyeceğim. Hangi oyuncuları alabileceğiz diye bakacağız. Ödüller bölümünde bulunan iki tane yüksek genli oyuncumuz Havertz ve Musa Kin oluyor. Sol tarafta en düşük genli oyuncularımız burada iki tane yetmiş dokuz genlik e, santrafor ve sol bekimiz var. Peki şu yolda bir şey var mı? on dokuz buz, kırk bin jeton ve sonda oyuncu ödülü. İşte bu şekilde burada artık bahsedecek bir şey yok. Söylediğim gibi sil baştan bölümünde maç ve beceri oyunu tamamladıktan sonra almış olduğunuz e, şu E, hangi puanlarda o? İşte bu yukarıda zaten görüyorsunuz. Altyapı puanlarını burada harcayabilirsiniz. Sadece bunları e, sil baştan bölümünden değil, yıldız biletinden de alabilirsiniz. E, onlara da bakacağız. Hedefler bölümümüze geldiğimiz zaman hedefler bölümünü eski sezondan hatırlarsanız orada zarflar falan harcıyorduk. Karşımızda tam yirmi dört tane hedef bulunuyor ve bizim beş hedef fişimiz var. yirmi dört tane hedeflerden sadece üçünde güzel ödül var. Hangisinde olduğunu bilmiyoruz ve sol tarafta hangi ödüller olduğunu görebilirsiniz. Bu ödüller her gün yenileniyor. Yani farklı farklı ödüller gelecek buraya. Hedef fişlerinizi şimdiden harcamanızı ben önermiyorum. Birazcık biriktirdikten sonra güzel ödül falan geldikten sonra hedef fişlerinizi harcayabilirsiniz. İşte o zaman sol tarafta görmüş olduğunuz ödüllerden herhangi birinin çıkma olasılığı daha yüksek oluyor tabii ki de. Yani çok fazla puanı var. Mesela yirmi dört puan biriktirdim. Burada en sevdiğim oyuncu var. E, hepsini tümünü harcayabilirim. Mesela e, çıkaramadık diyelim. E, tümünü harcayıp orada solda bulunan en sevdiğim mesela, mesela güzel bir ödülü alabilirim. İşte böyle hedef fişlerini de burada harcayabiliriz. Peki neden bizim beş hedef fişimiz var? Sil baştan bölümünden üç hedef fişi alıyorduk. iki hedef fişi nereden gelmiş acaba? Onu da hemen gösterelim. Görevler bölümünde arkadaşlar yapmanız gereken görevler var ve o görevleri tamamladıktan sonra günlük sizler iki hedef fişi alabilirsiniz. Division Rivals maçları kazan. İşte bu kadar. Division Rivals'ta maç kazandıktan sonra buradan iki tane hedef fişi alabilirsiniz. Bu kadar kolay bir görev. Ee, yıldız biletinde hemencecik göstermek istiyorum. Dün zaten detaylı bir şekilde gösterdik ve bir şey de söyleyeceğim unutmadan. Yıldız biletinde buradan arkadaşlar alabilirsiniz. Yukarıda tabii ki de premium bileti satın aldıktan sonra yüksek, e, baya baya yüksek puanlar bulunuyor. Altyapı puanları. Onu alabilirsiniz veya hiç para harcamak istemiyorum diyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde de zaten aşağıda ödüller bulunuyor. Altyapı ödülleri, hedef fişler de var zaten burada. Yani kısaca hedef fişleri ve altyapı puanlarını sadece sil baştan bölümünden değil, yıldız biletinden de alabilirsiniz. Videoya girmeden önce ben bir şeyi fark ettim. on altı gün boyunca sürecek olan şu etkinlikte beceri oyunlarını tamamlıyordum ve burada hiç Enerji olmadığını gördüm. Bu sezon enerji yok arkadaşlar. Yani dilediğiniz kadar karşı atak maçı, dilediğiniz kadar tek tek maç oynayabilirsiniz. Oyunda normal enerji bile yok. Etkinlik enerjisi burada zaten gelmemiş. Bilmiyorum daha sonra enerji gelecek mi veya gelmeyecek mi, hiçbir fikrim yok. Ama mesela atıyorum sil baştan bölümünde şu olay çok çok sevdim. Enerji falan kaybetmeyeceğiz. Bir gün boyunca biz şurayı tamamlayabiliriz. Mesela atıyorum max enerjimiz yirmi dört değil. Yani burada acele etmemize gerek yok. Ben bunu mesela e, yarın son saatlerde bile oynarım. Yani hiç sorun değil. Zaten enerji falan yok. Ve bu sezon daha yeni başladığı için bence böyle hiç reklam teklifleri görmedik. Yani artık burada reklam yok. Onları da ayrıca söylemek istedim. İşte etkinliğimiz şu şekilde kolay, çok kolay bir etkinlik gelmiş. Sizin sadece yeni başlangıçlar etkinliğinde yapmanız gereken sil baştan bölümünde beceri oyunları ve maçları tamamlamak olacak her gün. Onun dışında e, pek fazla bir şey var mı? Almış olduğunuz hedef fişlerini hedefler bölümünde kontrol etmeyi unutmayalım. Orada güzel ödül olursa harcarsınız. E, ve son olarak almış olduğunuz sonda bonus maçı tamamladıktan sonra alacağınız hafif idman puanı peki nerede harcayacaksınız? Onu da hemen gösterelim. Mağazaya dokunabilirsiniz. Mağazaya geldikten sonra normal bölüme dokunuyoruz ve burada yeni başlangıçlar bölümünden aşağıya kaydırarak hafif idman teklifi bir, diğer teklifleri de almak için bir önceki teklifi satın almanız gerekiyor. Mesela benim şu an e, bir hafif idman puanım var. Dilersen bu ödülü hemencik alabilirim ama şu an almıyorum. Para e, hafif idman puanı biriktiriyorum. Biriktirdikten sonra şu beş burada bulunan teklifin tümünü alacağım. Ana menüye geri dönelim ve etkinliğimize dokunalım ve bakalım etkinlik sonu hangi oyuncuları alabileceğiz. on altı gün boyunca sürecek etkinlikte kaç puanımız olacak? Hemen hepsini detaylı bir şekilde bakalım. Biz buradan az önce söylediğimiz gibi kaç puan alıyorduk? Günlük kırk altı altyapı puanı alacağız. on altı gün boyunca etkinliğin devam edeceğini düşünürsek on altı çarpı kırk altı tam tamına yedi yüz otuz altı yapar. Buradan alacağımız on altı gün boyunca altyapı puanları yedi yüz otuz altı olacak. Yıldız biletini şimdi dokunmak istiyorum. Yıldız biletinde de biliyorsunuz e, şuradan altyapı puanları bulunuyor. Yıldız biletinden alacağımız altyapı puanları üç yüz olacak bedava bir şekilde. Tabii yukarıda bulunan premium paketi alırsanız buradan ekstradan yedi yüz elli altyapı puanı daha almış olursunuz. Ama harcamayan oyuncular için şöyle söyleyeyim. Premium paketi satın almayan oyuncuların etkinlik sonu tam tamına bin otuz altı altyapı puanı olacak. Premium bileti satın alan oyuncuların ekstradan bin yedi yüz seksen altı altyapı puanlarına sahip olacaklar. Altyapı puanlarımızı öğrenmiş olduk. bin otuz altı altyapı puanımız olacak hiç para harcamadan. Peki kaç hedef fişimiz olacak? Buradan zaten günlük üç tane hedef fişi alıyoruz. Görevler bölümünden her gün iki hedef fişi alıyoruz. Yani toplamda günlük beş hedef fişi alıyoruz. beş çarpı on altı seksen hedef fişi yapar. Yıldız biletini unuttuk mu? Hayır, tabii ki de yıldız biletini de unutmadık. Hemencik yıldız biletini de tekrardan bakalım. Yıldız biletinden de buradan bedava bir şekilde alabileceğimiz on sekiz adet hedef fişi bulunuyor. Toplamda hiç para harcamadan bizlerin etkinlik sonuna kadar doksan sekiz hedef fişine sahip olacağız.
Premium bileti satın alan oyuncuların ise yüz kırk sekiz hedef fişi olacak. Yeni başlangıçlar etkinliğimize tekrardan geri döndüm. Çünkü burada göstermem gereken son puan durumu var. Hafif idman puanı, burası zaten günlük bir kere tamamlayabilirsiniz. O sebepten on altı gün boyunca devam edecek ve burada hafif idman puanınız on altı olacak. Ekstradan hiçbir yerden hafif idman puanı alamazsınız. Yani e, yıldız biletini satın alan veya satın almayan oyuncuların hafif idman puanı on altı olacak. Şimdi bedava bir şekilde, yani bizler buradan bin otuz altı altyapı puanları alıyorduk yani. Altyapı puanlarını ödüller bölümünde hangi oyuncuyu almak için peki kullanabiliriz? Puan durumunu şu an karşınızda görüyorsunuz. Evet, bizler bin otuz altı puan ile şu an ben tekrardan kontrol etmek istiyorum. Bu etkinlikten bin otuz altı puan ile sadece ve sadece seksen üç gen oyuncudan herhangi birini alabiliriz arkadaşlar. Ama şöyle diyelim, premium bileti satın alan oyuncuların kaç puanı oluyordu? Tekrardan bir kontrol edelim. Tam bin yedi yüz seksen altı puanı olacaktı. bin yedi yüz seksen altı puan ile premium bileti satın alan oyuncular peki hangi ödülleri alabilir? Hemencik söylüyorum. Buradan seksen dokuz genlik oyuncudan herhangi birini alabilir. Mesela seksen dokuz genlik buradan sol orta Saka aldık diyelim. Geriye kalan puanlarını burada harcayabilir. yetmiş dokuz genlik oyunculardan herhangi birini almak için toplamda harcayacağı puan bin yedi yüz olacak. Premium bileti satın alan oyuncular, tekrardan söylüyorum, seksen dokuz genlik oyuncudan herhangi birini satın almayan oyuncular seksen üç genlik oyunculardan herhangi birini alabilirsiniz. Ödüller bölümünde alacağımız oyuncuları gösterdik. Şimdi sil baştan bölümüne geldik. Burada iki tane oyuncu var ya hani. Peki Owen ve Best alabilir miyiz? Hayır maalesef. Premium bileti satın alan veya satın almayan hiç fark etmez. Oyuncular buradan Owen'ı bedava bir şekilde alamayacak. Yani, e, premium bileti satın alan oyuncuların toplamda yüz kırk sekiz hedef fişi olacaktı. Zaten buradan Owen alamazsın. Premium bileti satın almayan oyuncular zaten doksan sekiz puana sahip olacak. O sebepten Owen almak için bayağı bir cevher falan da harcamanız gerekecek. Ödüller bölümünde premium bileti satın alan oyuncular bin yedi yüz seksen altı puan ile dilerse farklı farklı ödüller de alabilir tabii ki. Puan durumunu siz zaten orada gördünüz. Ben sadece bin yedi yüz seksen altı puan ile alabileceğiniz en yüksek yani oyuncuyu göstermiş oldum. Önemli aşama altyapı puanlarını harca. Burada sekiz bin altyapı puanı harcadıktan sonra seksen, doksan iki genlik sağ orta bestimiz var burada. Owen alamayacağımızı anladık veya almak için bayağı para harcamamız gerektiğini görmüş olduk. Peki besti alabilir miyiz? Tabii ki de alamayız. sekiz bin puana ihtiyacımız var besti almak için. Premium bileti satın alan oyuncuların bin yedi yüz seksen altı, satın almayan oyuncuların bin otuz altı puanı olacaktı. O puan ile bizler, e, sadece ödüller bölümünden ödül alabiliriz. Onun dışında Best'te hiç alamayız. Sanırsam yetmiş bin FIFA Points harcamamız gerekiyor Best'i almak için. Yani bu sezonun başında bayağı aşırı bir puan. Yani Best'i almanıza gerek yok. sekiz bin puan harcamanıza hiç gerek yok. İşte bu kadar, etkinliğimizi inceledik. Güzel bir etkinlik olduğunu ben düşünüyorum. Umarım sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. FIFA Mobile yirmi ikide ilk etkinlik inceleme videomuz oldu. Etkinlik iyi mi kötü mü bir yorum yapmayacağım. Çünkü daha ilk etkinlik, güzel etkinlik diyelim. Umarım daha da güzel etkinlikler görürüz. İşte bu kadar, videomuzu izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FIFA Mobile videomuzda görüşürüz arkadaşlar.